Selam arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Rainbow Friends oynuyoruz. Rainbow Friends'te biz 2'ye değil 1'e gireceğiz çünkü 2'ye oynamadım. 1'e giriyorum. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. İlk kez oynuyorum diyebilirim. Çünkü çok fazla oynamadım. Evet, buradan giriyoruz. Bakayım. Az zıplanılmıyor değil mi? Çık. Heh, tamam. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Hemen bu videoyu inşallah bitirebilirim. Arkadaşlar böyle daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Evet hadi. Ben burada beklerken like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen bekliyorum. Evet. Evet. Kim değiştirdi be? Evet ya, o tarafta değil. O tarafta değil.
Kocaman parkı göremiyorlar.
Reaksiyonlu yer. Allah. Kanaki hayır. Bir kişi gitti bile. Hoş geldin. Yardımına ihtiyacım var. Evet. Bloklarım düştü. Tek yapman gereken onları bulmak ve geri koymak. Bol şans. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Aha bir blok. Onları aldım. Kutuya girdim hemen. Bir kişi öldü bile. Neden kutuya girdim? Korkuyorum çünkü. Mavi burada. Kutudan çıkmıyoruz.
Korkarak oynuyorum arkadaşlar. Çünkü böyle oyunlar benlik değil. İnşallah. Ha, şu an sadece mavi vardı değil mi? Bunlar neden kutuya giriyor anlamadım. Şuraya doğru gidelim. Kutudan çıkmayacağım. En iyi taktik. Ama bu böyle çok yavaş. Çoğunu bulmuşlar. Aa, burası geldiğimiz yer. Ulan şuradan git. Tamam. Kapıyı açtım. Burada bir yer var. Saklanma. Oo. Burada iyi ki gelmişiz. Burada kutuya girdim. Kutuya da girdim. 4 tane kalmış. Ben bir tane bile bulamadım. Morlu burada mıydı? Mor inşallah şimdi yoktur. Morlu yok, tamam. Güvenli bir. Emin misin güvenli olduğunu? Hemen burada.
Hala gelmedi.
Bir kişi daha öldü.
Hadi bulun şu son kutuyu.
Bulduğumuzda herkes biliyor zaten yeşil verecek.
Son bir kutu var. Onu da ben bulursam iyi olur. Kız sen mi buldun? Evet.
Böyle yavaş olmadı. Bunu da hiç bulamayız.
Aha buldu.
Sonunda.
Sağ ol. Teşekkürler. Umarım mavi seni çok zorlamamış. Ve aha da yeşil de geliyor. Yeşili hiç sevmiyorum. Kutudayken bile yakalayabiliyor. Ama kör olması iyi. Biraz dinlen. Biraz dinlen. Yarın için ihtiyacın olacak. Evet. Sonraki geceye geçiyoruz. Evet. Arkadaşlar ölürsem videoyu bitireceğim.
Ölme challenge'ı.
Yeşil uyanmış gibi görünüyor. Sanırım orada olduğunu biliyor. Onun endişelenmene gerek yok ama kör. Seni göremezse seni nasıl yakalayabilir?
Ölmeme challenge'ı.
Evet. İnşallah karşıma yeşil çıkmaz.
Yani ölmemize pek garanti yok.
Ne garantisi? Hadi. Ha. Yeşil de burada. Mavi de burada, yeşil de uy.
Şimdi turuncuyu uyandıracağız. Resmen biz oyunu bitirmiyoruz. Canavarlara yardım ediyoruz.
Onu Mavi neden burada bekliyor? Anlamadım.
Evet, şu anlık çok iyi gidiyoruz.
Orada.
Mavi bizi neden bekledi anlamadım.
İnşallah mavi buraya. Nasıl burada da olmaz ya. Gidiyorum. Mavinin sesi geldi. Aha gösteriyor.
Son 5 tane kalmış.
Aldılar. Şuralarda var.
15'te 15 yapmamız gerek.
Bu oyunu hiç sevmiyorum. Nerede?
Bir değil de iki yok.
Oh, buldular. Ama şimdi bir de turuncu gelecek. Üf. Ben yine hiçbir şey yapmayacağım tabii ki. Hepsini diğerleri yapsın.
Çok kutuda durduğum için yapamıyorum.
Bu bir sürpriz. Turuncu mağarasını terk etti. Belki yiyeceğin kokusunu almıştı. Biz neden yiyecek topladık ki? Yani. Anlamıyorum. Hiç kimse gitmemiş.
Çok, çok iyi bir geceydi. Ama neden gece gece şey yapıyoruz anlamadım. Ben kutu et. <laughs>
Çok güzel bir yatıştı. Aferin.
Bu gece son gece. Makinemi tamir ettikten sonra sana neden burada olduğunu göstereceğim. Olamaz. Orada gel. Havalandırma neden akmaya başladı? Evet. Başladık direkt kutuya.
Kutudayken belki moru geçebiliriz. O zaman yürüyerek geçmemiz gerek.
Ben geçiyor mu?
Mora her an yakalanabiliriz.
Etrafı gezerek gideceğim. Bir iki tane bir şey bulursam da iyi. Abi bazen şurada. 14 tane de su var.
Evet, mor geliyor. Evet, kutudan çıkmamız gerek. Ya da
Ama oradan geçmeyeceğim.
biz de ters dönelim.
Ya bir anda mavi gelir. Turuncunun yoluna çıkmamam lazım.
Turuncunun mavisine girmeyelim. Burada pek turuncu bulunmuyor ama yine de biz girmeyelim.
Yani aha turuncu.
Bir de o Luna Park'a
Şu an şey gibi şöyle turuncu yemeği mi? Turuncunun yolunda üzerinde değilken o bitirdi. Sonunda. Heh.
aslında o Luna Park'a gitmemeliydik.
Neler oluyor? Bu olmamalı. Ne olamaz. Olamaz. Makineyi mi? Görmek için çok karanlık.
Zaten Luna Park'a gitmemeliydik.
Kaç kişi gitti? Hiç
Abi bir sus. Zaten Luna Park'a da gitmemeliydik.
Tamam ya. 12 gece.
Çünkü orası Rainbow Friends 2. O yüzden orası da tehlikeli olabilir.
Aynen. Aslında arkadaşlar ikinci bölümde o Luna Park'a gidiyoruz. Ama orada da canavarlar var. Yani.
Evet ya.
Ama bir de bize yardım etmeye çalışan kırmızı, iki de bizi öldürmeye. Görünüşe göre elektriği geri açman gerekecek. Yedek jeneratörü güçlendirmenin bir yolunu bul. Pil toplayacağız herhalde. Kim bilir belki daha sonra hepinizin gitmesine bile izin veririm. Muhtemelen bunlara ihtiyacın olacak. Başladık. Hangi tarafa? Kutudayken de açık mı? Evet. Mor.
Sakın mor reklam. An. Bir tane havalandırma.
Merak etme, o saklanma yeri.
Bir kişi öldü bile. Yeni başladık ve bir kişi öldü.
Ama o buradaydı.
Tık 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 diye sesler gelirse mor havalandırmadan geliyordur.
Yeah. Tamam, 5, 9, 4 tane kalmış. Ben tabii ki ne yapacağım? Burada bekleyeceğim. Aha bir tane daha buldular. Aha, turuncu. Turuncu alarmı.
İnşallah. İnşallah birisine yakalanmayız.
Turuncu alarmı. O turuncu. Turuncu hadi geç.
Turuncu sizi çok sinir edebilir. Bekliyoruz bekliyoruz olmuyor.
Çünkü uzun bir yolu var. Son bir tane kaldı ama turuncu yüzünden çıkamıyoruz.
Ama birisi de tekerleğe saklanmış.
Onu
Sonunda geçti.
turuncunun şimdi mavi mi?
Delirtti ama bu beni.
Şimdi de yeşil buraya geliyor. Oy, sonunda. Az kalsın yeşil ölecektik arkadaşlar. Oy.
Ve ikiye mi geçiyoruz?
Sonunda ışıklar da yandı. Görünüşe göre işe geri döndük. Oh. Gücü tekrar açtığın için teşekkürler. Ödül olarak hepinizi bırakacağım. Ama önce sana bir veda partisi veriyorum. Parti biletlerini kullandığınızdan emin olun. Partiden sonra hepinizi bırakacağım. Söz veriyorum. Kaç kişi gitti? Bir kişi.
Sizce Rainbow Friends'te kaç canavar?
Parti biletini aldık. Şuraya koyduk. Tamam. Evet arkadaşlar. Partiye gidiyoruz.
Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar.
Parti parti. Ve sanırım burada da bitiyor olması lazım.
Ama bitmiyor. Daha iki var.
En heyecanlı yerine geldik. Son. Burada mavi vardı. Gelebilmene çok sevindim. Lezzetli bir veda partisi için hazır. Herkes bir dilim kaldığında ben kapıyı açarım. İyi eğlenceler.
Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar.
Balon Oo. Kapı açıl. Bunun olmaması lazım.
Evet, o konuşan için normalde bir canavar. O kırmızı canavar. Sadece oyunu yönetiyor.
Evet, geldik. Pastanın patlayacak patlayacak.
Evet. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar.
Altını açın, açın.
Nereye gittiğimizi bilmiyoruz arkadaşlar. Ve
Hayır ya. Hayır. Nasıl ya? Tam en sonunda. Hadi hızlı hızlı.
Evet. Ve baştan başladık. Yok, baştan başlamamışız.
En son buradan çıkmadınız mı? Evet arkadaşlar. Bu arada burada bir şey var. Burada kutuya giriyorsunuz. Böyle eşya gibi taşınıyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.